Öncelikle sizlere ehliyet sınıflarının geçerlilik süreleri hakkında bilgi vermek istiyorum. 1 Ocak 2016 yılında Karayolları Trafik Kanunu'nda yapılan değişiklikle birlikte ehliyet sınıflarının geçerlilik süresi M, A1, A2, A, B1, B, BE, F ve G sınıflarının 10 yıl, C1, C1E, C, CE, D1, D1E, D, DE sınıflarının geçerlilik süresi ise 5 yıldır. 2016 yılı öncesi ehliyet sahipleri ehliyetlerini 31 Aralık 2022 yılına kadar yenilemek zorundadır. 2016 yılı sonrası alınan yeni tip ehliyetlerin yenileme işlemleri için öncelikle Türk Polis Teşkilatı ve değerli kağıt bedeli olan toplam 270 TL'yi devlet bankalarından veya anlaşmalı bankalardan yatırılarak gerekli evraklar olan nüfus cüzdanı, bir adet son 6 aya ait çekilmiş biyometrik fotoğraf, eski sürücü belgesi ve sağlık raporunu hazırlayarak nüfus müdürlüğünden randevu alınarak randevu tarihi ve saatinde müdürlüğe gidilerek başvurusu yapılır. 2016 yılı öncesi ehliyetlerin yenilenmesi için ödenmesi gereken toplam tutar 2021 yılı için 15 TL'dir. Geçerlilik süresi dolan kişilerin ehliyetlerini mutlaka yenilemesi gerekir. Bu süre sonunda yenilemeyen kişilere para cezası kesilmektedir. Bu yüzden ehliyetlerimizi yenilemeyi unutmayalım. Güvenli sürüşler.